Şimdi aylardan beri merak ettiğimiz avokado çimlendirmesini yapacağız. Bir sayfada görmüştük. Su katılıyor. Kürdan, avokado çekirdeği. Avokadomuza çekirdeklerimizi şu şekilde batırıyoruz. Çekirdek. Çapraz batıralım ki daha fazla içinde kalsın, suyun içinde kalsın. Bir tane daha batırdık. Bunu da batırdık. Aslında üç tane yetiyor gördüğüm sayfalarda ama dört tane yapalım. Her zaman bir fark olsun. Bu şekilde oldu. Suyumuz dolu gibi. Tabi bunu koyduktan belli bir zaman sonra su azalma olacak. Bunu ilave ediyoruz ve bırakıyoruz. Bu şekilde bunu yaklaşık dört hafta ile altı hafta bekleteceğiz burada. Bunu yarı güneş, yani sürekli güneş gören bir ortamda değil, sürekli güneş görmeyen bir ortamda değil, arasında bir yerde bırakacağız. Bakalım inşallah çimlenir. Çimlenirse toprağa alma videosunda sizlerle paylaşırız.